Bu videomuzda cezaya fa'nın duhulunun vacip olduğu yerleri görmeye çalışacağız. Konuya başlamadan önce fa'nın duhulunun gerekmediği yerleri kısaca aktarıp daha sonra nerelerde vacip olduğunu ifade etmek gerekirse fa, muzariye ve mazi olup muzari anlamında olan fiillere dahil olması gerekmez. Bunun dışında şu 5 yerde fa'mızın duhulu vaciptir. Birincisi, eğer cezamız mutasarrif olmayan, yani muzari ve emir çekimi olmayan bir fiil olursa, bunlar da asa ve leyse gibi fiillerdir. Buna fe in kerihtumuhunne fe asa en tekrahu şey'en ayeti örnek olarak verilebilir. Burada in şartiyemiz gelmiş. Kerihtumuhunne cümlesi onun fiili şartıdır. Cevabı şartımız asa gibi camit bir fiil olduğundan dolayı fa'nın duhulu vaciptir. İkinci yere geldiğimiz zaman eğer cezamız kendi manasında mazi ise, az önce ifade ettiğimiz üzere eğer mazimiz hal veya muzari anlamında ise bu gibi durumlarda fa duhulu gerekmez. Buna in kâne kamisuhu kudde min kubulin fasadakat ayeti örnek olarak verilebilir. Burada in şartiyemizin fiili şartı gelmiş. Daha sonra cevabı sadakat gibi fiil mazi olarak geldiğinden dolayı burada fa'mız duhulü vacip olarak geldi. Üçüncü yerimize geldiğimiz zaman eğer ceza cümlesi muzari olup ancak başında ma, len, sevfe, sin gibi edatlar varsa bu gibi durumlarda yine fa'nın duhulu vaciptir. Buna ve men yebtagi gayrel islami dinen felen yuqbele minhu ayeti örnek olarak verilebilir. Burada menimiz şart edatı olarak gelmiş. Yebtagi gayrel islami dinen fiili şart. Cevabımızın her ne kadar fiili muzari olsa da len dahil olduğundan dolayı fa'nın duhulu vaciptir. Dördüncü yerimize geldiğimiz zaman cezamız inşai fiil ise cezamız emir, nehi, istifham ve dua gibi bir cümle ise bu gibi durumlarda fa'nın duhulu vaciptir. Buna kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni ayeti örnek olarak verilebilir. Burada inimiz şartiye olarak gelmiştir. Kuntum tuhibbunallah fiili şarttır. Cevabımız emir olarak geldiğinden dolayı burada fa'mızın duhulu vaciptir. Beşinci yerimize geldiğimiz zaman eğer cezamız isim cümlesi olursa buna eyyemmâ ted'u felehul esmâul husnâ ayeti örnek olarak verilebilir. Burada eyyen kelimemiz şart edatı olarak gelmiş. Ted'u fiili şart. Cevabı şartımız lehul esmâul husnâ şeklinde isim cümlesi olarak gelmiş. Bundan dolayı fa'mızın duhulu vaciptir.